Selamlar. Geçenlerde bir indirim videosu yaptım biliyorsunuz ve bayağı ilgi çekti. Ben de o indirim videosu için araştırırken çok iyi fırsatlarla karşılaşıp kendime de almıştım. Dedim bu sefer de listeyi sadece indirimde olanları değil de aynı zamanda dolara geçtikten sonra ciddi zamlanabilecek oyunları da ekleyeyim. Geçenki videoda bahsettiğim hiçbir oyun bu videoda olmayacak. Onu da önceden söyleyeyim. Bir de videodaki indirimde olan oyunların hepsinin indirim süresi farklı arkadaşlar. Ona dikkat ederek not alın oyunlara. Bazıları çünkü kısa süreli. Ayrıca bu videodaki indirimlerin yine bir kısmını Discord sunucumuzdaki indirimler ve oyun önerileri kısımlarından aldım. Siz de daha fazlasını görmek istiyorsanız sunucumuza gelebilirsiniz. Linki yorumlara sabitliyorum. Hadi hemen oyunlara geçelim. Cat Quest çok sevilen bir aksiyon RPG oyunu. Ayrıca aşırı tatlı gözüküyor ve şu an indirimde 6.93 arkadaşlar. Kaçırmayın. Serinin ikinci oyunu da 8.25. Buna da bakabilirsiniz. Heroes of Might and Magic 5. Benim hayatımda en çok sevdiğim serilerden birisi olan Might and Magic'in 5. oyunu. Benim için 3. oyun efsanedir ama şu an pahalı. Zaten çok eski olduğu için internette arşiv sitelerinden bulabilirsiniz. Turn-based bir strateji serisidir. Düşünün arkadaşlar, ben bu Heroes of Might and Magic 3'ü zamanında gazetenin yanında almıştım. Almıştım derken de böyle gazete alınca yanında bazen oyun hediyeleri veriyordu. Bana da bu oyun denk gelmişti çocukken. İyi ki de denk gelmiş. Bu efsane seriye başlamama sebep olmuştu. 5. oyun da bence çok keyiflidir. 29.75 şu an. Kesinlikle tavsiye ederim. Ama türü sevenine. BioShock The Collection. Bütün BioShock serisi var ve 19.80. Çabuk alın. Başka bir şey dememe gerek yok yani. Sünger Bob oyunu. Evet, ismini okumadan geçiyorum, çok uzun çünkü. Herkeslik bir oyun değil ama ben Sünger Bob'u çok seven birisi olarak şu fiyata anında aldım ve keyif alarak oynuyorum. Öyle çok üst düzey çığır açan bir yapım beklemeyin tabii ki ama fiyatı 27 TL bence hak ediyor. Sniper Elite 4. Yani arkadaşlar sniper ile adam vuruyoruz. 8.90. Alın dursun en kötü ya. <laughs> Blasphemous. Bir aksiyon platformer oyunu ve şu an 49.75'e düşmüş durumda. Alınabilir gibi duruyor. Superliminal. Perspektif bulmacaları çözmeyi seviyorsanız kesinlikle keyif alacaksınız. Benim kanalda da videosu bulunan Viewfinder'da buna benzer bir mekaniği kullanıyordu. 76 lira şu an. Overcooked 2. Arkadaşlarınızla aranız çok iyiyse tam sizlik oyun. 1-2 saat içerisinde büyük ihtimalle bu oyunu oynarken kavga etmiş olacaksınız ve küseceksiniz. Şaka bir yana bu oyunda da o sarıyor abi. 17,5 liraya terapi işte, <laughs> ne güzel. Tabletop Simulator. Her çeşit board game'i oynayabildiğiniz bir oyun ve 31 lira ülkede hala. Bunu unutmuş arkadaşlar yapımcılar ve dolara geçtiğimizde çok artabilir fiyatı. Kütüphanenizde durmasında fayda var bence. Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes. Kojima'nın efsane serisinin sondan bir önceki oyunumsu hali. Aşırı kısa ama bundan sonra Phantom Pain'i konuşacağız. İşte onun da öncesi bu ve 31 lira. O yüzden düşünülebilir. Siz bilirsiniz yine. Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. Kojima'nın parmağı olan son Metal Gear oyunu ve 55 lira abi. <laughs> Alınır her türlü bu. Uno. Yani Uno'yu açıklamaya gerek yok herhalde. İndirimde 47.60'a düşmüş. Haberiniz olsun. Devour. Yine arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir korku oyunu. 54 lira güncel fiyatı. Dolara geçince bu da böyle kalmaz gibi. 20 Minutes Till Dawn. Vampire Survivors ama değil. Yani onu seven bunu da sever gibi duruyor. Çok yakın türler. 35.10 zaten fiyatı. Steep. Kış sporlarını seviyorsanız şu an 52.35. Bence kaçırmayın.
Celeste. Geldik bu listedeki en iyi oyunlardan birisine. Bence inanılmaz iyi bir oyun Celeste. En sevdiğim oyunlardan birisidir. Sadece akıcı oynayışıyla bağımlılık yaratmıyor, aynı zamanda depresyonu o kadar güzel ve yaratıcı bir şekilde anlatıyor ki oyun. Ben 2018 yılında bayılmıştım bu oyuna. Ve 31 lira arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle alın bence. Herkesin oynamasını gerektiğini düşündüğüm oyunlardan. Swarm Grinder. Aksiyon roguelite oyunu ve bir Türk yapımı arkadaşlar. Onu da ekleyeyim dedim hani destek olmak isteyen olursa diye. 35.94 şu an fiyatı. Borderlands 3. Oynamadım. Sadece fiyatı uygun olduğu için ekliyorum. 46.35 iyi geldi yani gözüme benim. Şimdi bundan sonra önereceğim oyunlar yine geçen videodaki gibi önceki yapımlara göre biraz daha pahalı olacak. 100 lira barajının üstünde yani. Europa Universalis 4. En popüler strateji oyunlarından birisi. Ben oynamadım. Sadece fiyatını bildirmeye geldim. 102 lira şu an. Mafya üçlemesi. Bütün üçleme hem de yenilenmiş versiyonlarıyla, yani birinci oyunun remake'i direkt 123.42 arkadaşlar. Çok iyi fiyat bence bu üçleme için. Hele o ikinci oyunun müzikleri yok mu? Tekrar oynayasım geldi bak şu an şu videoyu yaparken. Far Cry 6. Yani bence 174 lira verilmez ama yine de almak isteyen vardır da gözünden kaçmıştır diye ekliyorum. Benim gibi adamı bile sarmadı bu oyun. Ben Ubisoft ne kadar vasat oyunlar yapsa da her Far Cry ve AC oyunlarını kesinlikle oynuyorum. Mirage hariç. Hiç ilgimi çekmedi o. Sanırım beni bile koparmayı başarıyorlar yavaştan. Bu büyük başarı işte. Son olarak da Control'ün olduğu iki paketi konuşacağım. İlki Disco Elysium Final Cut ve Control Ultimate versiyonu. Yani 243 biraz pahalı gelebilir evet ama iki sağlam oyun bence. Özellikle Disco Elysium zaten. İkinci pakette Control Ultimate ile Alan Wake paketi. 228.22 ben vermem bu paketi ama yine de bahsedeyim dedim. Bunu alacağıma Disco Elysium olanı alırım ben. Yine de seçenek olsun diye koyuyorum sizin için. Evet arkadaşlar, galiba Steam lira kurundayken atacağım son video oluyor bu. Son video derken hani oyun önerisi anlamında. Yani gerçekten çok üzücü geldiğimiz durum. Ne diyeyim ki ben de. Umarım daha iyi günler görürüz diyorum. Çok umutlu olmasam da bu konuda. Önümüze bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü konuş konuş bitmiyor yani bu konular bizim ülkede. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.